O da evet demişti.
Hmm.
Evet.
Kim bilir nedir o?
Yani şeyin, ya şimdi eski Türklerin çeşitli içecekleri var. Yani onların bir kısmı Osmanlı dönemi. Yani alkollü içecek kullanmıyorlar orada da. Zaten disiplini bozar diye de kullanmıyorlar. Fakat o eski Türklerin içeceklerinin bir kısmının içinde alkol var mı yok mu bilmiyoruz. Yani o çeşitli hayvanlardan başka şeyler de vardı. Bengi miydi? Bir öyle bir değişik bir içecek de vardı. Ee, yani o şeyler var ama orada da Osmanlı şeyi sokmuyor. Mesela bak şeyi disiplin bozuldu. İçkiyi sokmuyor bir, kadını sokmuyor. Mesela Avrupa ordularında hayat kadın ordusu orduyla beraber gelir. Osmanlı onları da sokturmuyor. Disiplinin bozulmaması lazım.
Ama ya oğlancılık ta- herhalde Türk Türk tarihinde de en çok... Ya evet, yani sonuçta burada hep ben e, aforoz ediliyorum ve kötü insan konumuna sok- sokuluyorum ama yani daha bugün Reşat Ekrem Koçu'yu okuyunca oğlancılıkla ilgili bin tane şey yazmış.
Allah. Ne yazıyor?
Ve İlber Hoca'ya sordum, birazdan gelince de söyler. E, Koçu güvenilir bir kaynak ve çok da evet.
Eyvah.
Daha güvenilir bir kaynak var aslında. Murat Bardakçı'nın bir kitabı var.
Evet, Osmanlı'da
Ee,
Ama orada öyle bir şey anlatıyor mu?
seks.
öyle bir şey yazmıyorum ama.
Anlatmıyor.
Allah aşkına o kadar çok oğlancılığı yazmışsınız ki orada.
Nerede yazmışım?
Osmanlı'da sekste sürekli oğlancılık.
Hiç öyle bir şey yazmadım efendim. Hanımefendi, Devlatname-i Dilküşa diye bir, bir yazmanı, yazmanın e, çevrim yazısını koydum, o da yaptı.
Ya Allah, kitabınızı okuyanlar görüyordur.
Başka bir şey yazmadım.
Evet. Hiçbir şey yazmadınız yani.
Padişahlar hakkında bir şey mi yazdım?
Ben Osmanlı'da oğlancılık diyorum.
Reşat Ekrem öyle bir şey mi yazmış padişahlar hakkında?
Evet.
Ne yazmış?
Mesela size okuyayım şimdi.
Reşat Ekrem.
Okuyayım mı? Evet.
Reşat Ekrem'i İsmail Metin var.
O kitap Reşat Ekrem'in değil.
Hayır ama direkt sayfa numarasını vererek Reşat Ekrem.
Reşat Ekrem'in değil o kitabı. Kimin o kitap?
Bu İsmail Metin'in.
Nedir o?
Bu değişik kaynaklardan, özellikle Koçu'dan alıntılar yaparak e,
Yalnız işin
Kitapta yok.
buldum.
ilginç tarafı şu.
Hepsi var da şimdi öyle başlıklar var ki e,
Aman
Yalnız bak.
şimdi onları okursam kanal kapanır.
Pelin Hanım. Aman Pelin Hanım.
<coughs>
Gerçekten yani.
Acıyın bize.
Acil evet. Bir kere zaten kapattırdınız. Sağ olun.
Ya bakın mesela şöyle bir başlık var. Haremde padişahın oğlancılığı. Padişahlar cinsel ilişkide bulunmak için güzel oğlanları toplatıp hareme alıyorlar.
Yahu sarayda
Reşat Ekrem'de öyle bir şey nerede geçiyor? Sayfası var mı?
yok öyle şey olmaz.
Hiçbir şey yoktur.
Hepsi, hepsi var.
Sarayda oğlancılık yok.
Yoktur efendim.
Şimdi mesela Reşat Ekrem Koçu Osmanlı Padişahları iki yüz yedi ila iki yüz yirmi bir sayfasındaki.
O yanlış. Lukas Notaras o öyle değil o. O bilgiyi ben biliyorum. Ben onun Grekçesine de baktırdım.
Notarası meşhur şey mi?
O zaman Koç yanlış yazdı.
Hayır hayır. Koç'a bak Türkiye'de yapılan şeyde de yanlış yapıldı. Franz Babinger'in ikinci. Mehmet, e, Mehmet dönemiyle ilgili kitabı çevrilirken yanlış tercüme edildi o kısım.
Babinger.
Yani orijinal o e,
Bir yaygarayla çevrildi kitap.
Yani Koçu mu
yaygarayla çevrildi.
En önemli kısmı yanlış çevrildi.
yanlış çevirdi?
Yanlış çevrildi. Yani İngilizcesini, İngilizcesine de siz bakın.
Yani en önemli kısmı.
Ben size o İngiliz şeyini de göstereyim.
Yani size çok net soruyorum o zaman. Var mıydı yok muydu?
Bak bak şöyle anlatayım. Öyle değil bak. Şimdi biraz önce bahsettiğimiz arkadaşımız Levent Kayapınar e, Francis isimli bir şeyi yayınladı. Bizans kroniğini. Şimdi bu Bizans kroniğinin bir özelliği şu. Fatih'in İstanbul aldığı sıra adam orada. Şimdi şöyle bir rivayet yapılır. Bunu çok kişi de,
Sayın Dalgıç, e, Dalgacıoğlu haklısınız efendim.
çok kişi de kullanmıştır.
Katılıyorum.
Fatih son Bizans imparatoru işte yok Notaras'ın oğullarını istemiş. Vermediği için Notaras'ı öldürtmüş. O adam şey bu tür şeyler vardır.
Rivayet.
O Babinger'de de öyle yok. Mesela Fransız'da da şöyle bir kısım var. Orijinal kendi yazdığı kitapta adam diyor ki oğlum diyor hükümdara ters bir hareket yaptı.
Tabii.
Ve o da onu öldürttü. Yani suikast gibi bir şey mi yapmış? Tam aklımda kalmadı. Daha sonradan bu kitaba yapılan ilavede on altıncı yüzyılda kendi oğlunu istedi vermedi diye Fransız'ın oğlunu öldürttü diye de rivayetler var. Yani şimdi bu Bizans kroniklerindeki bu oğlancılık hikayesi, yani Bizans kaynaklarındaki şey Türkiye'de maalesef tercümelerde çoğu yanlış yapıldı.
Ne demek o?
Yani bu Notaras hikayesi çok geçer ama bu doğru değildir. Orijinal metinlere baktığınız zaman orada bu çıkar. Yani ortaya çıkıyor. Ee,
Ben burada şu doğrudur, şu yanlıştır tartışmanın ötesinde ikiniz de orijinal kaynakları görmüş ve bu konuda siz kitap yazmış bir insansınız.
Efendim ben şunu söylüyorum.
Dolayısıyla bu yoktur demek herhalde
Reşat Ekrem'in Reşat Ekrem'in böyle bir bölüm başlığı yoktur. Hanımefendi Reşat Ekrem'i ben altıya
bölüm başlığı değil ki, değişik bölümlerde alıntılar var işte burada.
öyle bir şey yoktu. altı yaşında okumaya başladım Reşat Ekrem'i.
Hiç yok yani.
Yani böyle
Oğlancılıkla ilgili hiçbir şey yok.
hayır, ifadeler var
ifade yoktur efendim.
İfade.
içinde.
Böyle bir ifade yoktur. Bu kelimelerle bir ifadesi yoktur Reşat Ekrem.
Yani şu,
Yani burada ayıp olacak söylemesi ama bakın e dediniz işte.
Ben bu ifadeyi okumadım ki size. Ben sadece başlığı okudum.
Böyle bir başlık yoktur Reşat Ekrem'de.
Başlık tabii ki burada başlık farklı ama Reşat Ek, altını okumadım ki, oku, okumayın işte, onu diyorum size.
E efendim o zaman Reşat Ekrem demeyin. Öyle bir şey yoktur Reşat Ekrem.
Şimdi ayrıca ben konuyu sürekli bir yere çekmeye çalışıyorum.
Öyle bir başlık yoktur.
Siz farklı bir yere götürüyorsunuz. Ben şunu söylemek istemiyorum. Osmanlı'da şu vardı, şu yoktu. Bu kadar basit indirgememek lazım. Ama siz kendiniz diyorsunuz, genelleme yapmak tehlikelidir.
affedersin bir dakika. Şurayı bir okur musun? Bak demin senin okuduğun şiiri ne hale getirmiştir.
Hangisi?
En üstünü oku. En üst paragrafı oku. Demin okudun ya o şiir hikayesini bak. Şiir hikayesinde geçiyor muydu oğlancılık? Geçmiyor.
Ha şimdi efendim bir dakika.
Bak ne hale geliyor. Metin nasıl çevriliyor Türkiye'de maalesef.
Bir dakika. Çok güzel, aferin Erhan. Bravo.
Ya mesele şu bak.
Şimdi efendim bir dakika bir dakika.
Tamam sen onu felsefe yorum yap.
Ama felsefi yoruma girme Erhan. Sosyolojik ve Sayın Bakanım vekili yorum yapma
Teknik yorum yap.
Ama siz de yapıyorsunuz, yoktu'ya indirgiyorsunuz.
bakanıyım.
Yoktu demek bence çok büyük bir...
Efendim öyle değil.
Öyle başlık yok diyor başlık.
Efendim Reşat Ekrem'in yazdığı böyle bir şey yoktur diyor.
Ben de okudum Reşat Ekrem'i, yoktur dedi, doğru.
Bakın.
Ama ben onu sormuyorum ki, ben oğlancılığı soruyorum size.
Ama Reşat, Reşat Ekrem'imiz
Osmanlı sarayında oğlancılık yok.
efendim Osmanlılarda
Yok.
Yok.
Oğlancılık yok Osmanlı'da.
müsaade edin. Osmanlılarda ya bir dakika susun.
Osmanlı'da değil, o sarayda. Evet.
Hanımefendi Türkiye'de bugün nasılsa o devirde de aynıydı. Gen değişmez. Hiçbir fark yoktur. Hep söylüyorum fark elbiselerdedir.
Kaftan giyerlerdi, entari giyilirdi. Serpuşlar, başlıklar, kabuklar vardı. Şimdi kravat takılıyor. Neyse bugün Türkiye, o zamanki Türkiye'de odur. Hiç fark yoktur. Hiç.
Ben de katılıyorum size zaten.
Budur.
Türkiye'de şu anda
Şimdi, şimdi bakın. Bunu Erhan çok iyi buldu. Hammer denilen heriften almış. Halil Hoca son derece haklıdır. Hammer'i kullanmayın, okumayın diyor. Halil İnalcık. Osmanlılar'da içkici eğlence Yıldırım Beyazıt'la başladı. Padişah'a bunu alıştıran Ali Paşa'dır. Ali Paşa aynı zamanda Yıldırım'ı oğlancılığa alıştırmıştır. Genç Hristiyan delikanlılarını satın alarak bu işte kullanıyor ve onları iç oğlan olarak saraya alıyor. Size bu e, Aşık Paşazade'den aldığı metnin orijinalini okuyorum. Şarap ve hem kebap kuruldu. Kafir kızı gelip kadeh sunuldu. Olivera. Ali Paşa dedi, hanım anı gör, onu gör yani. Hanım şu kadını bir gör dedi diyor. Kine mecalis bu sohbette ülendi. Devam etti sohbetler hep diyor. Şarap içmesine Hani Bayezid'in, Bayezid Han'ın şarap içmesine Ali Paşa kafir kızı bülendi. Ali Paşa ile bu kafir kadın diyor yaptılar diyor. Buna da Ali Osman içmediler. Yani padişahlar Yıldırım'a gelinceye kadar içki içmemişlerdir. Nola Osman kafiri ile ölendi. Yani ondan sonra diyor içkiye başladı bu adam diyor. Şimdi bu adamın yazdığı nerede? Hammer'den alıp bu nerede? Aslı bu. Burada bir kadın geldi diyor. Gavur kafir karı diyor. Olivera. Kadın diyor, Ali Paşa geldi, padişahım bunu gör dedi diyor.
içkiye alıştırdı.
Şu kadını bir diyor. Kadın diyor onun içkiye alıştırdı diyor. İçmezdi daha önce diyor. İçkiye alıştırdı ve içkiyi sarayın sofrasına bu kadın soktu diyor. İçki. Burada dediği oğlancılığa alıştırmıştır diyor.
Farklı bir bölüm okuyorsunuz gibi sanki.
Şimdi çok aynı bölümü okuyoruz efendim. Aynı bölümü okuyoruz.
Yıldırım Beyazıt dönemiyle ilgili iki tane kaynak vardır.
Aynı bölüm.
Yani ana hatlarıyla bir Neşriye tarihidir.
Çok ayıptır bu. Yani Türkiye'de şimdi artık ismini vermeyeyim. Böyle bir rezalet. Kardeşim Aşık Paşazade e, var. Kitap yayınlandı. Nihal Atsız da yayınladı. Bir tane daha çıktı şimdi.
Yekta Saraçlar'ın yayını.
Yeni. Evet ben hala Atsız Bey'inkini kullanıyorum. Çok güzel o Türkçe tercümeleri. Şiir tercümeleri. Şeye. Ama yani böyle bir şeyi de alıp e, işte efendim ben şeyi bunun için diyorum.
Buna çevirmek.
Eski Türkçe bilmeyen entelektüel değildir dememin sebeplerinden biri budur. Şurada eski yazıyı bırakın yazıyı dili anlamıyorlar. bin dokuz yüz kırklarda çıkmış metni anlamakta.
yetmişler, yetmişler.
Hayır, hayır, Atsız Bey'inki.
Ha siz diyorsun ha.
bin dokuz yüz yetmişler kırklarda çıkmış metni anlamaktan aciziz. Bunu Hammer'in içine ettiği teksti alıyoruz ve o teksti tepe tepe kullanıyoruz. Padişahda olan değil. Ayıptır. Aslı bu işte. Şarabı hem şarap, şarabı hem kebap kuruldu. Kafir kızı gelip kadeh sunuldu. Ali Paşa dedi, hanım anı gör, ki ne mecalis bu sohbette ülendi.
Bu da metin. Asıl metin bu. Bu da almış, şarap şeyi olmuş.
Oğlancılık.
Yani Oliveira'nın şarap alışması olmuş. Yani kadın Bizans tek şeyinin kızı.
Sırp.
Sırp kralının kızı. Padişah diyor içkiye alıştırdı diyor. Bu da geliyorlar.
Metin.
Ali Paşa olancılığa alıştırdı diyorlar. Ayıptı bu.
Ha ben sanki farklı bir paragraftan bahsediliyor gibi.
Değil efendim, efendim bu
Yok yok orada geçiyor.
Çünkü o kadar
efendim Halil İnalcık o yüzden söylüyor. Bu Hammer, hatta bu da söyledi.
Hammer'e güvenmeyin. Evet.
Tarihçilerin Hammer'i kullanması utanç verici bir şeydi öyle.
Ya şey var bak, bir örnek daha vereyim ben sana.
Ama ben Koçu'dan oradan örnek
Utanç verici bir şey dedi.
Yok yok.
veriyordum.
Hayır efendim.
O Koç'un,
Koçu'da yanlış diyorsunuz.
Reşit Ekrem böyle bir şey yazmamıştır.
hayır hayır o Notaras hikayesi benim dediğim gibi o Notaras'la ilgili bin yedi yüz altmış sekiz yetmiş dört Rus Harbi'nde biliyorsun Oğuz Bey de bir kitap hazırladı. Rus donanması Baltık şeyden hareket eder, e, Petersburg'dan. Cebel Tarık'ı geçer gelir Çeşme'de donanmamızı yakar. Şimdi Hammer'de bir ifade var. Hammer diyor ki Osmanlılar diyor Cebel Tarık diye bir boğazı bilmiyorlardı. Bu boğazı bilmediklerinden aldıkları istihbarata göre Rus donanmasının geldiğine inanmadılar. Akdeniz'de boğaz mı var dediler diye. Şimdi bunu şöyle kullanılıyor Türkiye'de. İşte Osmanlı o kadar cahil bir devletti ki Cebel Tarık diye bir boğazı bilmiyor diye. Şimdi Osmanlı Fas'a kadar gitmiş. Fas almamış ama Fas'ı himayeye almış. Cebel Tarık bilmemesi mümkün mü?
Oruç Reis falan hepsi onlar.
Hammer, Vasıf'ın Mehasinül Asar ve Hakaikul Ahbar isimli kitabındaki bir ifadeyi alıyor. Vasıf orada şunu söylüyor. Diyor ki Osmanlı yönetimi haberi aldı, Rusların geleceğine ihtimal vermedi. Yani çünkü gerçekten de gelecekleri doğru gelemeyebilirler. İngiliz amiralleri getiriyor. Şimdi bu ifadeyi almış Hammer, Osmanlılar Cebel Tarık'ı bilmiyorlardı şeklinde sokmuş. Ve Türkiye'de de bu hep şeyde kullanılmıştır. İşte Osmanlı o kadar cahil bir devletti ki Akdeniz'de boğaz mı var? Akdeniz kapalı deniz zannediyor. Ya
Ya işte halk ot yiyordu diye demiştir ya.
Evet. Evet.
ne işte öyle.
Keçi miydi Türk milleti ya Türkiye ya?
Hiç.
Keçistan.
Yani
Yani budur efendim. Onun için, Pelin Hanım size onun için diyorum bu kitapları okumayın.
Bu kitaplarda ama ayrı yerlerde mesela Koçu gibi, Lamartine gibi değişik
ama işte o en tehlikelisi o bak.
En tehlikelisi o.
En en tehlikeli bak hayır çekiyor, çekiyor.
Çünkü yazan cahil.
istediği gibi kullanıyor diyorsunuz.
Hayır çekiyor bak en tehlikelisi odur. Başın derler ya Bektaşi'nin namaza bakışı gibi. Yani başı, başını almıyor, sonunu alıyor veya sonunu almıyor, başını alıyor. Yani bu bir oradan derleme, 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 derleme şeydir.
La takarabu salate.
Yani hiç öyle.
Namaza yaklaşma. O hesap. Yok canım hiç göstermeyin. Aman göstermiyor.
Nasıl?
Merak için alınması, okun, merak e, sebebiyle alınması bile yasak, yazıktır o kitabın.
Evet.
Aram vereceğiz.